Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size bir hatadan bahsedeceğim. İnternet Download Manager'ın bir hatasından. İnternet Download Manager nedir? Öncelikle ondan bahsedeyim kısaca. Tabii önceki videolarımda bu var. Hani İnternet Download Manager nedir, nasıl kullanılır diye anlatmıştım. Şimdi arkadaşlar bu konumuzda İnternet Download Manager internette bir dosya indirmenizi sağlayan, herhangi bir dosya tıkladığınız zaman hızlı indirmenizi sağlıyor. O program indirmeye devralıyor. Sizin adınızı hızlı bir şekilde indiriyor. Ya da işte YouTube'a gittiğiniz zaman YouTube'dan video indirmenizi sağlıyor. Daha detaylı bilgi almak isterseniz İnternet Download Manager nasıl kullanılır adlı bir videom var arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi bugün İnternet Download Manager'ın şöyle bir hatasından bahsedeceğim. Aslında size gösterirsem daha iyi olur. Şimdi örneğin ben şimdi Gezginler adlı bir siteye geldim. Burası bir program sitesi. Benim de program indireceğim zaman ziyaret ettiğim sitelerden birisidir. Şimdi burada ben WinRAR indireceğim arkadaşlar. Örnek veriyorum. Mesela bakın burada benim İnternet Download Manager'ımın 30 günlük bir deneme süresi bittiği için devam etmiyor işlemime. Burada şöyle bir hata var. Ben şimdi tabii dosyayı indirmem lazım. Hani diyorsunuz ki tamam, İnternet Download Manager hani bitti ama lisansı. İşte ben normal gidin indirsin, hani Google Chrome indirsin, hani bu program indirmesinde hani Chrome indirsin. Nasıl indireceksiniz? Bunu tamam yapıyorsunuz arkadaşlar. Kayıt istiyor sizden. Şimdi siz deseniz ki İnternet Download Manager'e bir gireyim ya, şu ayarları değiştireyim. Hani Google Chrome'dan artık indirme yakalamasın. Hani yakalayamıyor zaten diye. Girseniz programı giremiyorsunuz. Hata veriyor. Kayıt etmenizi istiyor direkt. Nasıl çözeceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Google Chrome'da bu diğer tarayıcıların hepsinde aynı. Sadece yerleri farklıdır. Şimdi Google Chrome'da arkadaşlar şu 3 noktaya sağ tıklayıp buradan ayarlar kısmından, pardon, diğer araçlar kısmından uzantılar kısmına gireceksiniz. Burada. Şimdi arkadaşlar burada uzantılardan yine bahsetmiştim İnternet Download Manager'ın videosunda. Uzantılar mesela bir program yüklediniz. Bu programı internette kullanmak istiyorsunuz. Yani Google Chrome tarayıcısında kullanmak istiyorsunuz. Buna yarıyor. Şimdi İnternet Download Manager'ın buradaki uzantısı sayesinde ben Google Chrome'dan işte indirme yakalayabiliyorum. Yani uzantıların kısacası çalışan mantığı bu şekilde. Şimdi bakın burada ben devre dışı bakıyorum bunu. Devre dışı bakmam lazım ki yani indirme yakalamasın artık internetten. Şimdi tekrardan bir indirmeye başlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu an dosyamı indirdi.
Yani arkadaşlar, eğer İnternet Download Manager'da böyle bir hata alıyorsunuz, yani lisans hatası. Şu işe yaramaz. Hani ben sileyim bir daha kurayım bir daha 30 gün kullanayım, o olmaz arkadaşlar. Lisans almanız gerekiyor. Tabi lisans da maalesef ülkemizde pahalı. Yani dolar kuru belli dediğiniz gibi. Ya hatta sizle birlikte beraber bakalım. Mesela dediniz ki nasıl kayıt edilir? Ya dediniz bir lisans alayım. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Türk lirasından bir yıllık lisans almak isterseniz 185 lira, ömür boyu sadece bir bilgisayar almak isterseniz 390 TL'lik bir ücret ödemeniz gerekiyor. İşte bunu illegal yöntemlerle yapabilir mi derseniz yani tercih size kalmış arkadaşlar. Yapılabilir ama önermiyorum. Çünkü cracklerin içinde arkadaşlar ne olduğunu bilemezsiniz. E, işinizi görür ama arka planda veri gönderebilir. İşte şu an biliyorsunuzdur Bitcoin ünlü. Bitcoin üzerinden sizin RAM'inizi kullanarak Bitcoin madenciliği yapılabilir. Ya işte sonra antivirüslerle uğraşırsınız işte hani işte antivirüs belki o programı tanımaz. Adam kendince bir kod yazmıştır. Yani ben tavsiye etmem arkadaşlar. Ama işte maalesef ülkemizin şartları biraz da bu şekilde olduğu için bizi o şekilde yönlendiriyor. Yani crack kısmına, işte illegal kısmına yönlendiriyor maalesef. Ama eğer imkanınız varsa programımızı almanızı tercih ederim. Çünkü ömür boyu 390 lira verdiğiniz zaman istediğiniz kadar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu çok da fazla uzatmak istemiyorum. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın.